Kendimi bildim bileli korkunç şeylerle uğraşıyorum. Aklınıza gelebilecek bütün korku oyunlarını oynuyor ve tüm filmleri izliyorum. Ancak bu kadar fazla korku içeriğine maruz kalmak zamanla insanı duyarsızlaştırıyor ve normal birine göre çok daha az tepki vermeme neden oluyor. Günlerden birinde korku içeriklerinde titreye titreye bitirdiğim eski zamanları özlediğimi fark edince o günlere dönmek için bir şey yapmaya karar verdim. Ulan bir dakika, benim hiçbir fobim yok lan. Evet, bu videoda bir gün boyunca fobilerimle yüzleşeceğim. Neyden korktuğuma tam olarak emin olduktan sonra korkularımın üstüne gitmek için bir gün boyunca onlar hakkında oyun oynayacağım, videoları izleyeceğim ve bazı fotoğraflara bakacağım. O zaman hazırsak daha fazla zaman kaybetmeden videoya geçelim. Tamam, şimdi internetten uzun bir araştırmanın sonucunda bir fobi testi buldum. Normalde emin olduğum iki tane fobim var zaten. Ama bu testi böyle belki bilmediğim bir fobim daha vardır diye çözeceğim. Ondan sonrasında <laughs> bunlarla yüzleşmeye başlayacağım. Şimdi yükseklikten korkmuyorum. Yani bu yüzden bu beni pek rahatsız ediyor mu? Yo, hayır. Bak, gayet eğlenceli duruyor bu arada. Ben bu, yapmak isterdim bunu gerçek hayatta. Ee, tripofobi falan deniyordu buna sanırım ama ben bunu bu arada yanlışlıkla rahatsız ediyor almışım. Sağa çekecekmişiz. Yani yo, bu beni rahatsız etmiyor ya. Güzel duruyor bence. Yani çok böyle delikli şeyler hoşuma gitmiyor da bu o kadar da kötü değil. Yani böyle bakan bir palyaçoyu akşam görsem pek mutlu olmazdım ama fobim yok ya. Ama buna nötr yapacağım ya da hafif şöyle yapacağım. Özellikle bu arkadaşı görsem pek mutlu olmazdım yani. Ha, örümcek. Çok korkmuyorum ya ben örümceklerden falan. Ha, istediği kadar büyük olsun. Ya kafam kadar olandan da hani bir tık belki <laughs> rahatsız olurum ama şöyle hafif çekeyim ya. Hani sırf başıma iş açtı diye falan rahatsız olurum. Hani bunu şimdi oradan alması, atması falan var ya arabanın dışına. Evet. Ee... <laughs> Yani olayın bu arada yükseklikle veya şelale olup olmamasıyla alakası yok. Benim birinci fobim suyla alakalı. Sevmiyorum abi yani bu kadar. Ha. Ya bu... Bu bir fobi mi bu arada bilmiyorum ama ben bir ara bunun hakkında bir video görmüştüm. O yüzden bazen böyle geriliyorum bu yürüyen merdivenlere binerken. Şu kısımda böyle açılacakmış gibi geliyor ama bu fobi olmaz benim için ya. Fobi değil ama yine de bir tık rahatsız ediyor beni ya. Yılan. Hocam hoş bir görüntü değil ya. Hoş bir görüntü değil. Bir tık rahatsız ediyor derdim Avustralya'da zaten. Hiç de şaşırtmadı yani. Aa, ne bu, yükseklik mi okyanus şeyi mi? Adam yüksekte duruyor çünkü de. Hoş görüntü değil hocam ya. Aşağıda olmadığım sürece çok bir sıkıntı yok ama yine de bir tık rahatsız ederdi. Çözdüğüm quizin sonunda fobilerimden birinin talassofobi yani su korkusu olduğu doğrulandı. Diğer fobimi çok spesifik olduğu için herhangi bir quizin ele vereceğini düşünmediğimden burada açıklayacağım. Talassofobinin bir benzeri submechanophobia diye bir fobim daha var ki basitçe su altında insan yapımı şeyler görmekten tiksinmek, çekinmek gibi bir anlamı var. Aynı anda yılanlardan da çok haz etmiyorum. Bu yüzden günümün odağı bu üç fobi olacak.
Bugüne kadar çıkmış en korkunç okyanus oyunlarından biri olan Subnautica'yı oynayacağım. Ama oyunu birazcık biliyorsanız şu an ekranın farklı gözüktüğünü fark etmişsinizdir. Olayları daha kötü yapabilmek için bir mod yükledim. Ve modun içerisinde yaklaşık olarak dört yüz metrelik bir yaratık var. Hani oyun yeterince korkunç değilmiş gibi bir de bunu ekledim. Bakalım ya, çok <laughs> çok kötü şeyler olacak şu an. Şimdi bir tane ee, şöyle bir araç inşa edeceğim. Sonrasında bir modifiye yapacağım çünkü sonar takmak istiyorum. Çünkü hani eleman o kadar büyük ki sonarsız büyük ihtimal bütün vücudunu bile şey yapamayacağız, göremeyeceğiz. Tamam, şu an sonarı falan filan bütün geliştirmeleri taktık. Biraz geç oldu bu arada. Şunu bir elemanla karşılaşmadan test etmek istiyorum nasıl bir şey. Şimdi modun açıklamasında e, bu eleman böyle void tarzı bir yerde yaşadığı için ya şuradan gideceğiz ya buradan gideceğiz. Şuradan gidelim. Bu arada bana göre ya en mantıklı fobilerden biri okyanus fobisi. Çünkü abi burası benim yaşam alanım değil yani, anladın mı? Hani çok iğrenç bir yer bu arada. Yosunlardan da ekstra nefret ediyorum. Şu an çok tedirgin hissediyorum ya. Gerçekten çok iğrenç yerlere girmeye başlayacağız. Of abi şurayı. <laughs> Çok kötü ya. Oyunu ne kadar oynarsam oynayayım hala çok canımı sıkıyor şurası benim. Abi yemin ederim çok kötü gözüküyor şu. <laughs> Şu an var ya, beni görmeniz lazım ya. Ve yani bu hani oyunun gidebileceği maksimum derinliğin böyle beşte biri falan bile değil şu an yani. Enkaz falan da var burada. Submechanophobia bir nevi var ama bu oyunda o kadar etkilenmiyorum. Bir de bu Void'e geçerken biraz geç algılıyor oyun Void'e girdiğimizi. Evet, sanırım bulduk orayı. Evet, şu an sanırım Void'e giriyoruz bu arada. Girdik Void'e.
Warning, entering ecological dead zone. Adding report to databank.
Şu an var ya <laughs> o kadar kötü hissediyorum ki. Hani korku oyunları falan hikaye şu an ya.
Odds of surviving an encounter with an Apex class Leviathan are three thousand seven hundred twenty to one. Are you certain?
You are ready to die?
Sanırım ya.
Integrating new P D A data.
Allah'tan ki böyle bak yakınımda gördüm bu arada. Uzakta görsem çok çok daha kötü bir şey bu. Bitmiyor abi, bu neyi? O kadar büyük ki kafasının nerede olduğunu takip edemiyorum ya. Benim için kabus gibi geçen iki saatin ardından talasofobiyle işimin bitmesi gerektiğine karar verdim.
Yani evet, Talassofobiden çıktık ama dünden bugüne geldik gibi bir şey oldu. <laughs> Şimdi Submechanophobiya'nın görsellerine falan bakacağız. Biraz da böyle açıklamaya çalışacağım açıkçası. Neden böyle irite ediyor bu görseller beni? Hani tamam şu an evimdeyim. O yüzden rahatım ama yani şuradaki görsellerden birinin asla ama asla yanında olamazdım. Ya şuraya dalamazdım. Cidden çok kötü görseller ya. Hani bilmiyorum, hani bunları görüp de böyle tırsmayan, irite olmayan insan var mı ama ben bir ara bu fobinin işte açıklamalarından birini okumuştum. Hani bunun yanında durduğunuz zaman yanında durduğunuz şey büyük olduğu için diğer büyük şeyleri de çekecek hissiyatı falan uyandırıyor diyenler vardı buna. Maalesef ki Submechanophobia hakkında pek fazla içerik bulamadım. En azından bulduklarım telifli olduğu için size pek gösteremiyorum ama ileride daha detaylı bir videosunu yapacağım. Şimdi bir video buldum, böyle derleme tarzında bir şey. Bazı fotoğrafları derlemişler. <laughs> Tepki vereceğim sanırım ama. Oo, bu, bu bayağı kötü bu arada ya. Üstte de gör. Abi çok, beni çok rahatsız ediyor bu görseller ya. Ne çirkin bir şey lan bu. Mümkün değil ya. Bu o kadar kötü değil bu arada. Yani havuz olduğu için başka bir şeyin... Bu ne oğlum? Böyle olunca daha kötü bu arada videoda. Çünkü neyin geleceğini de görmüyorum. Oo, bu da kötü bak. Hangi dil olduğunu bilmediğim bir video var burada.
Nesse lago, essa lenda tomou forma
Bu ne oğlum? Niye böyle bir şey var ki? Havuz, havuzlu olanlar korkutucu değil ya. Oo, bu çok kötü ya.
Water intake tower, also known as a Morning Glory spillway.
Bu aşırı kötü ya. Bu sanırım böyle taşan suyu almak için falan kullanılıyordu da.
Look at the size of those people.
Aşırı kötü. Oo, bayağı. Bu noktadan sonra desteklemesi için Stranded Deep'te oynadım. Eğer birazcık oyunu biliyorsanız gelişmek için sürekli gemi batıklarını ziyaret etmeniz gerektiğini de biliyorsunuzdur. Ve evet, e, hiç de keyifli bir deneyim değildi. Bütün oyun boyunca şu gemi batıklarına dalmam gerekecek ve hiç mutlu değilim bundan. Bazıları böyle diğerlerine göre daha da derinde oluyor bir de. Şu onlardan biri herhalde, bilmiyorum niye bu kadar derinde. Hala görmedim bu arada gövdesini. Oo, bu bayağı de... Oo. Bittik ya. Bu arada mutlu değilim falan dedim de uzun süredir hayatta kalma oyunu oynamadığım için molalarla birlikte yaklaşık on bir saat falan oynadım. Video dışında pek oyuna girmediğim için genelde videolarda bu kadar zaman bulabiliyorum ve neredeyse videoyu çektiğimi unutuyordum. Zaten oynamayı bitirdiğimde saat öğleden sonra dört gibiydi. Bu yüzden son fobimle de yüzleşip videoyu bitirmem gerekiyordu. Evet, şimdi geldik günün son oyununa, No Snake Hotel diye. Sanırım oyunun yapımcısı da yılan fobisi olan arkadaşına şaka yapmak için yapmış bir oyunu. Şimdi bunu oynayacağım. Sonrasında belgesel falan izleyeceğim. Günü öyle bitireceğim ama tabii siz videonun o kısımlarını görmeyeceksiniz. Zaten telif falan yer. O yüzden yine koyamayacağım belgesel izlediğim kısımları ama bundan sonra tamamen yılan belgeseli falan izlemeye devam edeceğim. İşin şöyle bir kısmı var. Ben yılanlara karşı tam olarak bir fobiye sahip değilim ama yine de hafif tiksindiğim canlılar. O yüzden oynamak istiyorum. Görmek istiyorum.
Welcome to the No Snake Hotel, the only hotel with a ninety-nine point nine nine percent no snake guarantee.
Tamam.
By our I snakes.
Yılansız oteldeyiz. yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz garanti edilmiş. Ama yılan görürseniz iade olmuyor diyor.
Finding a snake in your
Yani yılanlar hakkında oynayabileceğim en iyi oyun olduğuna inandığım için buna girdim.
front desk questions and Snake Hotel.
Yılanlardan ne kadar nefret ettiğimi biliyorsun. O yüzden yılan olmayan otele geldim falan demişler. Gerçekten yaptılar Bart. Bu otelde hiçbir yılan yok. Emin miyiz abi? Yılan görürsen üstüne bas falan yazıyor bu arada. O da yüzü bul. Hani yılansız otel gerçekten isminin hakkını veriyor. Burada hiç yılan yok falan diyor. Ya bu kadar seviniyorsa, bu, bu kadar seviniyorsa burada bir halt var ya. Spoiler ver-, vereyim yani sana da. Bu arada cidden böyle Avustralya tarzı bir yerde yaşasak çok kötü olurdu diyeceğim de bir şey tıslıyor bu arada. Çok sas duruyor ya orası. O da yüz bura herhalde, evet. Hocam altta biraz sanırım sanırım yılan var ama yani bu ne lan? Oha!